Barış Bey'e döneceğim. Barış Bey, e, yani birkaç gündür yine bir grafik koyuyoruz böyle biz yayınlarda ve diyoruz ki şimdi sırada kim var? Yani Trump'ın dünyasında orada da böyle işte hangi ülke? Kolombiya, Küba, Meksika, Grönland, İran. İran, e, <laughs> ne, der, ne dersiniz? Yani sırada kim var?
Şimdi, şimdi tabii ben bir önceki tartışmada da bir şey eklemek istiyorum.
Lütfen.
Şu anda Bağlantısızlar Hareketi hala hayatına devam ediyor, onu söyleyelim.
Tabii.
yüz yirmi bir ülkeyle şu anda dünyanın en büyük hükümetler arası organizasyonlardan bir tanesi.
Evet evet.
Yani e, yüz yirmi bir diye ben biliyorum ama e, dolayısıyla devam ediyor.
yüz yirmi iki ülke şu. Evet.
E, bağlantılar hareketi var. Hatta zaman zaman da toplanıyorlar. E, Güney Kıbrıs Rum kesimi de onların içerisinde olan ülkelerden bir tanesi. Bunu hatırlatalım. E, ama işte biraz önce bahsettiğim gibi zamanın ruhu kaybolduğu için bugün etkin bir şey değil. E, sorunuza gelince orada bence seçenekte olmayan bir ülke var. Yani ben olsaydım Panama'yı tercih ederdim.
Hmm.
Çünkü Trump'ın çıkışı şu. Venezuela petrolüne çok para harcadık. Bizim emeğimiz var. Paramızı alamadan bizi buradan kovdular. Ben paramı istiyorum, petrolümü istiyorum. Tamam, bir. İki, en yakın yer Panama şu anda. Panama kanalı da A B D'nin kendi cebinden hı hı. parasıyla yapıp bir zaman işletip sonra devrettiği bir yer. Şimdi diyor Trump, hatırlarsanız ilk evet. zaman göreve geldiğinde dedi ki biz yaptık, biz ettik, şimdi bunun kaymağını Çin yiyor dedi. Panama yönetimi bunu götürdü Çin'e verdi.
Evet.
Yani Çin bundan faydalanıyor.
Panama'nın girişinde ve çıkışında iki büyük liman satın alması, evet, çok kritik bir gelişme.
Evet, yani Çin hem indirim alıyor dedi, Çin gemilerine indirim yapılıyor. Burayı yapan Amerikan gemilerine hiçbir şey yok. Şimdi ben olsaydım e, buranın da mülkiyetini alırdım. Yani Panama kanalını tekrar Amerikan şirketleri işletmeye başlardı. Eğer, çünkü öteki şekilde bir, biraz önce bahsettik. Yani Küba veya e, Kolombiya, Meks- Meksika zaten bence e, listede hiç olmaması gerekiyor. Tarihsel olarak zaten Meksika ile Amerika arasındaki ilişkiler, savaşlar, çatışmalar ortada. Yani buna bir de yeniden böyle bir e, Meksika-Amerikan düşmanlığı herhalde Amerika'nın yapacağı en son şey olur.
Eklenmez diyorsunuz. Evet.
Çünkü sırf tabii yani bana göre intihar olur. E, Grönland en sondur. Çünkü çok yukarıda Amerika'nın buradan oraya asker kaydırması, bir de Avrupa Birliği ile NATO içerisinde karşı karşıya gelmesi artık kongredeki son tabutun son çivisidir.
Hmm.
Yani Trump kendi siyasi geleceğini de orada böylece bitirir. Yani iki bin yirmi altı şeyde Kasım ayında ara seçimlerdeki en ufak bir şansı varsa onu da ortadan kaldırır. Çünkü kongre bu noktada çok ciddi bir endişesi var. Ama mesela Panama'da böyle bir şey yapar, işletmesini alır, tekrar Amerikan gemilerine ucuz geçiş hakkı verir, Çin'i engellerse, işte Venezuela'da olduğu gibi diyor ki ben Çin'e satacağım petrolü diyor. Ama artık bundan sonra bir koz elinde Çin'e karşı. Mesela Panama'daki ticareti ele geçirirse o kanal ticaretini, orada da elinde bir koz Çin'e karşı. Dolayısıyla ben olsaydım Panama'yı alırdım ya da Panama'ya yüklenirdim. Daha önce yüklendi. Daha önce e, bir takım e, tabii Noriega örneği falan da var. E, bunları yapabilirdi. E, Bana kalırsa, ki ben zannetmiyorum, bir, bir, bir kurşunu vardı, onu attı. O da Venezuela. Bu Amerikan iç kamuoyu, hukuk sistemi, siyaseti bence ikinci bir operasyonu kaldırmaz. Buna uluslararası siyaset de kaldırmaz. Bakın Ukrayna devam ediyor. Bu, bunu, bunu zorladıkça Rusya-Ukrayna meselesi bambaşka bir noktaya doğru gider. Bakın Orşenik füzesi fırlattı bugün Rusya Ukrayna'ya.
Evet.
Balistik füze atmaya başladı. Şimdi dolayısıyla Rusya sertleşmeye başlıyor Kiev'e yönelik. Onun için ben e, Trump'ın bir nokta bence zorlamayacak çünkü o şansı şeyde kullanacak.
Çok da fazla şansını zorlamayacak diyorsunuz yani Trump. Kullandı Venezuela'da.
Venezuela'da kullanacak.
Venezuela. Peki.
Venezuela'yı eğer önemli bir kaledir bence.
Evet.
Karayiplerin girişinde. E, Karayipler'de olup tam Meksika Körfezi veya yeni ismiyle Amerika Körfezi'nde önemli pozisyonda. Yani oraya Rusya ve Çin'i yanaştırmadığı zaman, petrolü daldığı zaman Trump'ın işini görür.
İşi bitti tabii.
Ama buna bir de Panama'yı ekleyebilirse, ki ekleyemez, ekleyebilirse işte belki bir şeyler yapar.
Hı. Krema.
Yani Panama derken yanlış anlaşılmasın, bir şeyin mülkiyetini söylüyorum, kanalın.
Anlıyorum. An, anlıyorum. Anlıyorum.
Ee, yani onun dışındakiler bence çok fantastik yerler.
Yani
Hele İran bana göre en son yer. Onu söyleyeyim şimdiden.
Oray, orayı bir daha konuşuruz. Şimdi e, Nilüfer Hocama biraz söz vermek istiyorum.
Orayı, orayı sırası gelince konuşalım.
Evet, tabii.
Buyurun.
Çok e, evet çok kıymetli anlattıklarınız tekrar tekrar bir daha e, elden geçirdiğimiz konu başlıkları günlerdir ama e, çok net ifade ediyorsunuz. Çok da iyi oluyor. Sağ olun. Teşekkür ederim katkınız için. Hocam sizde de yani biraz işin e, hani sosyolojik tarafına bakıyoruz.
Rica ederim.
Ben de tarihi bir perspektif çerçeveyi hani e, koymaya çalışıyorum.
Tabii.
Dediğim gibi programın adı itibariyle zaten adıyla müsemma tarihin izinde bugün.
Hı hı. Evet.
Fakat şimdi böyle bir e, böyle bir lideri dünya görmedi. Yani şöyle <laughs> mesela e, Meksika için bir şeyler yapmalı derken mesela galis küfürler de kullanıyor hanımefendiye, Sheinbaum'a.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela Kolombiya <clears throat> hasta adam diyor. İşte ona da küfürlü bir takım yani galis hakaretler içeren ifadeler kullanıyor.
Hı hı.
Ee, Venezuela'yı zaten hani kim atayacağım ona bir karar vermeye çalışıyorum diyor.
Evet.
Küba zaten yani olgunlaşıyor, yavaş yavaş düşecek. Grönland'a ihtiyacım var. E, dün itibariyle New York Times'ın exclusive yani çok özel haberi içeriden alınan, düzeltiyorum Reuters'ın e, Beyaz Saray'da yapılan bir görüşmede yani e, kabine toplantısında artık e, Grönland vatan her gören Grönland vatandaşına yaklaşık on ila yüz bin dolar arasında para vererek yaklaşık altı milyar dolara adayı e, bir referanduma götürüp Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlanması konusunda e, ikna edebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı.
E, bunu konuşmuşlar. Bütçe olarak da altı milyar dolar fena değil, alırız biz Grönland'ları böyle bu şekilde satın alırız diye. Ee, İran'da da tabii yani işte şimdi şey bir biraz da orada da bir e, yine demokrasi havarisi gibi hani klişe ifadeyle protestocuları öldürürlerse onları sert biçimde vuracağız şeklinde bir açıklama. Yani demokrasi götürürüz diyor.
Ama bir taraftan da e, şey Şah'ın oğlu e, görüş ama görüşmekte reddetti diye bir şey okudum hani en son.
Neyse işin Şah'ın oğluyla görüşüyor ama yani onda da tabii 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 yani şöyle yani onun da aynı şey gibi Machado'nun Venezuela'daki durumuyla ilgili benzer bir ifadeyi kullanıyor.
Hı hı. Evet.
Yani Şah'ın oğlu Rıza çok da hani öyle İran'a gidip de İran'ı tekrar ayağa kaldıracak veya İran'ı toparlayacak bir e, şeyde güçte kuvvette değil, yani sokakta ya da işte İran halkında bir karşılığının olmadığını o, o da farkında.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Özetle bu bu üslup, bu yaklaşım, bu hani e, ben bir kralım diye ortaya çıkışı.
Aslında e, çok yeni, yani şu ana kadar hani e, birçok e, tabii analist de bundan bahsediyor. Trump kesinlikle e, tanıdık olduğumuz diplomasi dilinin ve devlet dilinin çok dışında bir dil kullanıyor. Hani liderlere hitapları, yazdığı <laughs> mektuplar e, ve e, hani işte küfürlü bir şekilde.
Evet. Sizce bu nevi şahsına münhasır mı yoksa e, zamanın ruhu mu ya da böyle olursa?
Ben nevi şahsına münhasır olduğunu düşünüyorum. Her, herkesin hani kaşları havaya kalkıyor ama artık Trump'a alıştılar. İlk geldiği zaman daha fazla şaşırıyordu insanlar. Şu anda alıştılar. Fakat hani bu tabii ki söylediğim gibi yani devlet dilinin, diplomasi dilinin çok dışında bir dil kullanıyor.
Peki bir sosyolog olarak
Hani Amerika her zaman bakın müdahale ediyordu ülkelere. Latin Amerika ülkelerindeki darbelerin listesini verdik ama orada farklı bir dil kullanılıyordu. Ee, yani hiç kimse ben apar topar şuraya gireceğim, işte sen de kendine dikkat et, bu tür cümleler kurmuyordu.
Peki bir sosyolog olarak yani Trump'ın e, hala Amerika Birleşik Devletleri'ne öyle ya da böyle ikinci defa başkanlığa seçilmiş bir isimden söz ediyoruz.
Hı hı.
Ve iki bin yirmi sekizde e, tekrar, yani tabii hukuken bu mümkün değil yasal olarak ama hani e, tekrar başkanlığa aday olsa hani kazanabileceğini ima eden ifadeler, o tabii kendine aşırı güvenden de kaynaklanıyor.
Evet.
Biraz hani eskilerin bir tabiri var Türkçe'de, şey atasözümüz, şeyh uçmaz biraz müritleri de uçurur ama şu da bir gerçek, şu anda Amerikan Kongresi'nin iki kanadında Cumhuriyetçiler, daha doğrusu MAGA'cılar, kendisine yakın duranlar ağırlıkta, tabii yüksek mahkemede aynı şekilde eli kolu e, tamamen hani açık.
Hı hı. Evet.
E, çoğunlukla biliyorsunuz Amerika'da başkanlar böyle denetlenir, kontrol edilir başka e, erkler tarafından.
Evet.
O erkler tamamen kaybolmuş durumda. Bu, nasıl bir karşılığı var e, bu Trump'ın bu Amerikan halkı üzerinde hmm. ya da dünyanın diğer popülist e, siyasetçileri de onun sanki playbook'una, onun e, rehber kitabına bakıyormuş gibi davranıyorlar?
Yani şimdi Trump'ın estirdiği rüzgarlar tabii ki otoriter liderlerin işine geliyor. Bunu bir yere koyalım. Şimdi Amerika'da tabii Trump seçildi. Nasıl seçildi? Demek ki Trump'ı destekleyen e, hani beyaz ırkçı, zamanında biliyorsunuz bir hareket vardı Amerika'da, K K K.
Evet.
<laughs> Bunlar e, siyahları hedef alıyorlardı, onlara karşı şiddet hareketlerinde bulunuyorlardı. Yani aynı mentalitenin e, Amerika'da tekrar güçlendiğini görüyoruz. E, işte e, yani e, Amerika'nın Orta Amerika'daki o eğitim düzeyi belki daha düşük, daha kapalı bir sistemde yaşayan. Şimdi Amerika'da biz şöyle düşünmeyelim. Herkes New York'ta veya Batı yakasındaki gibi dünyadan haberdar diye düşünmeyelim.
Tabii.
Amerikalı, yani ortalama Amerikalı kendi e, şehrindeki televizyonu izliyordur. Oranın basınıyla sınırlı. Dünyada neler olup bittiğini bilmiyor ve son derece hani kapalı bir anlayışa sahip. Dolayısıyla Trump o kişileri harekete geçirebildi. Bakın bir film yapıldı Amerika ile ilgili, İç Savaş. Hani o filmi yine birçok insanın görmesini isteyeceğim. Bu filmin yapılma sebebi tahminim.
Yakın zamanda yapılan iç savaş.
Yakın zamanda, evet, geçen sene gördük o filmi.
Evet, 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 evet. Civil War.
Yani Amerika'da tekrar bir e, o iç savaş dönemindeki e, sembollerin, çatışmaların, o dilin tekrar kullanıldığını görüyoruz.
Evet, evet.
Dolayısıyla şu anda Amerika'nın kendi içinde de sorun var, biliyorsunuz. O I C E dediğimiz grup birisi şu anda birisini öldürdü, masum birisini öldürdü ve Amerika'da şu anda protestolar var.
Tabii. İnfiale yol açtı, evet.
Evet, dolayısıyla hani Trump'ın Amerika'da bir karşılığı var, bir tabanı var. Ee, buna da tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Yani hmm. siyahlar, hani siyahlara karşı tutum, bütün bunlar tekrar çok güçlendi. İşte hani siyahlara, yani şimdi Afro-Amerikan Amerikan terminolojisini kullanırsak, onlara haksız yere bir takım, evet, onlara haksız yere işte bir takım e, işler verildiği, onların tembel olduğu, hani Amerika'da geçmişteki böyle ırkçı söylemler vardı, o söylemler tekrar dolaşımda ve de Trump bu söylemlerden e, yararlanabiliyor politikasında.
Ah, şu meşhur, evet, Civil War. Hmm. Evet, yani sinemadan bahsedince ben bu Kevin Costner'ın meşhur bir Postman diye, bir postacı diye bir filmi var.
Ve müthiş bir kutuplaşma var bir de, evet. Hı hı.
Onu hatırlıyorum. O, o çok, yani zaten sineması olarak çok tartışmalı bir şey de hani nihayetinde şöyle Amerika Birleşik Devletleri'nin e, ayakta durduğunu gösteren birkaç tane önemli kurum var.
Evet. Hı hı.
Onlardan birisi biliyorsunuz posta servisidir.
Evet. Hı hı.
Ee, onun üzerine kurulu büyük bir distopik olay, bir şey yaşanmış. Ee, Amerika Birleşik Devletleri kendi içinde savaşmış, dağılmış.
Hı hı. Evet.
Sonra restorasyon süreci başlıyor. Yani tekrar ülkeyi toparlama ve ülkeyi toparlayan bir postacı oluyor.
Hı hı.
Ya da e, ilginç böyle şeyleri seviyorlar, hikayeleri.
Evet.
Barış Bey'e döneceğim. Barış Bey, Amerika Birleşik Devletleri bazen böyle e, Floyd olayları oldu falan, büyük infialler, e, olaylar çıkınca e, ya işte Amerika'da sonunda bir patlayacak, dağılacak, şöyle olacak, böyle olacak diye bir e, şey olur. E, hava eser genellikle. Şimdi nasıl bir hava var sizce Amerika'da? Trump Amerika'sında yani.
Yani ben e, şöyle söyleyeyim, yani kurumlar gitti diyemeyiz. Amerika bir bürokratik oligarşinin hakim olduğu bir ülkedir. Hani derler ya, başkan kim olursa olsun Amerika'da sistem devam eder. O
Sistem çalışır.
Evet.
güçlü bir büro, tabii güçlü bir bürokrasiyle gider. Ben orada zannetmiyorum. Yani mahkeme üyelerini Trump atasa bile Amerika'da mahkemeler yine de e, bağımsız olarak çalışıyorlar.
Bağımsız.
Ne zamana kadar? Belki bu söylediğiniz pembe tablo e, Kasım ayına kadar sürecek. Yani Kasım ayında Trump kongreyi kaybettiği an zaten kendisi topal ördek olacak. Yani elini kolunu bağlayacaklar. Öyle yurt dışına falan asker göndereyim, bir yeri tehdit edeyim. Bunlar bitiyor. Çünkü diyorlar ki kongrenin yetkisini gasp ettin. Neyle gasp ettin? on bir Eylül sonrası çıkarılan, çıkarılan terörle mücadele yasalarına sığınarak bu işleri yapıyor. Onun için Maduro'yu önce terörist ilan etti. Bir tane kartel uydurdular, koydular falan. Oradan bu işi yürüttü. Herhalde anladığım kadarıyla bu yasaları da değiştirecekler. Dolayısıyla çünkü bu şunu gösterdi. Tamam, Trump bugün bu işi biraz, işin magazinsel boyutu da var. Yani Trump olmazsa inanılmaz bir stand-up patladı Amerika'da. Her yerde Trump'ın taklitleri yapılıyor. Bütün bu late night show'larda falan. Şimdi yarın bir gün daha ciddi bir diktatör eğilimli bir başkan gelirse. Yani tamam, Trump bu işi biraz da magazine veriyor ama e, bunu bir hobi gibi de görüyor başkanlığı. Ama yarın bir gün daha ciddi, daha bu işlerde otoriter, diktatöryel eğilimi olan bir başkan gelirse ne olacak? Dolayısıyla şimdi sistemi buna göre kurgulamak da istiyorlar.
Bu arada ekrana gelen görüntülerini tekrar hatırlatalım. Ee, iki gün
Hı hı.
Evet.
önce evet e, Minneapolis'te öldürülen, e, hatta George Floyd'un e, öldürüldüğü yerden yaklaşık iki kilometre kadar batıda bir e, mahalle, semt burası.
Hı hı. Evet.
Çok
Birinci dönem George Floyd vardı. Evet, ikinci dönemi de
Evet, bu ikinci döneminde de bu olay oldu. Ee, ama tabii e, doğrudan e, I C E görevlilerini, ajanlarını, daha doğrusu işte göçmenlikle ilgili e, görevlendirilmiş bu kurumun oradaki silahlı yetkililerini e, savundu Trump ve onlara arka çıktı.
Hı hı.
E, bu, bu, bu parantezi hemen kapatıyorum ama nihayetinde bu, bu Floyd olayları kadar büyür mü? Yavaş yavaş tekrar demokratlar tabii e, hareketlenmeye başladılar. Bu bir infiale dönüştü gibi görünüyor en azından şu aşamada.
dönüştü. Ben başka bir şey daha söyleyecektim aslında biraz önceki şeye.
Lütfen.
Bu J D Vance o etkinlikte konuştu. Yani adaylığa niyeti var.
Evet.
Biz önümüzdeki günler J D Vance ile Trump arasında da bir siyasi çekişme göreceğiz. Bakın bunu bir yere not edin Ahmet Bey.
Hmm. Evet.
Bu, bu önümüzdeki dönem bunu göreceğiz. Çünkü J D Vance çok hoşuna
Ama J D Vance için çok başta daha seçildiği günlerde o kadar da başkan olacak kapasitesi yok dedi. Direkt e, hatırlayın, hatırlıyorsunuz değil mi?
de, hatırlıyor ama bakın şimdi aday göstermeye başladılar.
Seçil, seçildi ikinci haftada.
J D Vance de, evet, J D Vance de kabul ediyor bunu. Çıktı konuştu. Yarın bir gün resmi belki başvuru yapacak. Yani Trump'la J D Vance arasında bir çekişme olur. Yani Trump der ki benim halefim Rubio. J D Vance'e der sen çekil.
Rubio.
Hatta şunu söyleyeyim. Yarın bakarsınız başkan yardımcısını azleder Trump. Yani Amerika'da olmaz olmaz diye diyemeyiz.
Olabilir değil mi? Olmaz olmaz.
Hele Trump varken her şey olabilir. Bakın Savaş Bakanlığı'nı <laughs> yaptı. Yani bu ayrı bir şeydi. Zaten neler yapacağını bize söyledi.
Savunma Bakanlığı savaşı. Evet.
Savunma Bakanlığı'nı Savaş Bakanlığı'na çevirdi ve şimdi ülkeyi savaş durumuna getirip ve buralardan işte kendince bir bilgisayar oyunu oynar gibi, hani o Age of Empires oyununda olduğu gibi hani sürekli yeni yerler fethi. Bakın fetihler çağı kapandı. Yani fetihler çağı yok. Yeniden başlatmaya çalışıyor. Ee, bilmiyorum konuşur muyuz şimdi mi konuşalım, o Monroe doktrini falan. Hah. Ya bu iki yüz yıl öncesinin e, şeyleriydi yani, bitti artık, onlar yok.